Evet, bugün 13 Aralık, 13 Ocak 2026 günlerden salı. Hadi çocuklar, koş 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 koş. Koşun bakayım hadi, mama saati, yolu açtım. Hadi bakalım koşun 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 koşun, kimse kalmasın. Size çişi. Hadi kız çocuklar, hadi çocuklar koş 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 koş. Zaten diğerleri konakta. Bunlar da ne yaptılar? Bizim kapıya geldiler, biliyorlar zaten beni. Ben yollarını açtım. Bugün gerçekten bayağı kar yağmış. Yani öyle böyle değil. Öyle böyle değil, bayağı kar var. Şu anda da devam ediyor. Ben şimdi bunların inşallah sabah kahvaltılarını vereceğim. Hadi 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 koş koş ulan, neredesin ulan? Koş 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 koş, karda kayıp olacak. Koş ulan. Koş ulan, koş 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 koş. Aferin. Başka var mı kimse burada? Hadi çocuklar. Var mı kimse? Aa, var, daha geliyor. Hadi koş Gümüş, Gümüş koş. Gümüş geliyor. O da evde bekledik, eve alalım diye. Koş Gümüş, koş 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 koş. Oy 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 yerim seni. Hadi Çizdi. Çizdi koş. Koş Çizdi. Bu kendini taşıyamıyor, şuna bak. Koş koş koş. Kimse var mı daha orada? Aha geliyor geliyor. Yeşim de geliyor. Oy tumpul pumpul geliyor. Hadi Yeşim. Yeşim. Piş, piş, piş. Koş ulan. Koş. Hadi Yeşim. Yeşim. Bak böyle geç kalırsan aç kalırsın. Bunları bazen eve alıyoruz da onun için böyle şey yapıyorlar. Tamam. Hadi şimdi gidelim. Yukarıda bekliyorlardı. Çise sen ne yapıyorsun orada? Hadi bakalım. Hadi hadi koşalım. Koşun koşun koşun. Koşun koşun. Tamam. Şimdi konağa gireceğiz. Burada da şeyi kapatmak zorundayım. Çünkü içeri karanlık. Allah'a emanet.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.